Yalnızlık hissi yaşayan insanlar daha uzun süre duş almayı tercih ederler. Şimdi TikTok profilinizin kimin tarafından engellendiğini bilmek mümkün. Sadece paylaşa tıklayın, sona kadar kaydırın, daha fazlaya tıklayın ve ardından engellenene tıklayın. Eğer hiçbir şey görünmezse henüz kimse sizi engellememiştir demektir. İnanılmaz bir şekilde tırnaklarınız soğukken daha hızlı büyür. Bir tartışmadan sonra insanların %90'ı tartışma sırasında konuşabilecekleri argümanları düşünmeye devam eder. İnsanların sadece %1'i bunu doğru yapabilir. Adınızı cep telefonunuzu ters çevirerek yazmanızı cesaret ediyorum. Aşırı koruyucu ebeveynlere sahip olanlar genellikle en büyük yalancılar olurlar. Okyanusun dibinde insanlar tarafından şimdiye kadar çıkarılan altından 200 kat daha fazla altın bulunmaktadır. Eğer